Merhaba sevgili dostlarım. beş yüz Tilki ekranına hoş geldiniz. Cities Skylines'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelişimle alakalı pek bir şey yapamadım. Bundan önceki videoda ben sizlere bahsetmiştim. Hareket eden bir bayan posteri yapacağım diye. Çok şükür tamamladım. Bir şekilde tamamladım. Hani oyundaki mesela şeyle alakalı, işte buradan küreyi seçiyorsun. Peyzaj mı? Peyzajdı galiba. Mesela onunla toprağı eşelerken, düzeltirken, ona bir şekil verirken çok zorlandım. O, o, o kısımda çok zorlandım. Daha fazla burada uzatmak istemiyorum. Resme gidelim. Orada hem sizler bakın, ben de onun üzerinden yorumlamaya devam edeyim. Bu arada bu video içerisinde ekstra düzenlemeler yapacağım. Ufak tefek gelişimle alakalı. Videonun beğenme butonuna basıp destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Keyifli seyirler. Bu e, yüksek binalara ben fazla bir şey yapamadım. Bunlar hala duruyor burada böyle. Aa dur, orası. <laughs> Orası can alıcı bir yer. Ee, şöyle haritamızı çevirelim. Hazır mısınız? Yavaş yavaş demiştim. Tilki sabitti. Tilki sabit. Bak, tilki sabit. Bu sefer hareket eden bir resim posteri yapacağım dedim. Tilki sabit güzel oldu. Mesela diyelim ki büyük bir yer yapıyorsun. Mesela e, bu, bu, bu tarz resimleri nerede kullanabiliriz? Mesela bunun etrafına e, insanların yaya olarak gezebileceği e, park alanları, spor alanları, bu tarz şeyler etrafına yapılabilir. Bunun ebatını biraz daha küçültebiliriz. Ona göre şekil verebiliriz. Hani bu tarz şeylerin de yapılabildiğini e, ben Deniz tarafından görmüş olduk. Umarım sizler de bunları e, bu şekilde kendi hayal gücünüze göre bir şeyler yaparsınız. Sizlerin de eğer yapacağı ya da yaptığı varsa onları yorumlar kısmında bildirirsiniz. Ben de merakla ve zevkle bakmak isterim. Şimdi bizim hareketli bayan posterinin yanına bir uğrayalım. Evet, ucu orada gözüktü. Ee, burayı kapatıyorum. bir, iki, üç. Lütfen e, bu emeğe karşı e, saygı mahiyetinde sizlerden bir like bekliyorum videoya. Evet, şöyle bu şekilde yaptım. Şöyle biraz uzaklaştırıyorum. Evet, bu şekilde. Sizlere demiştim, hareket eden bir bayan posteri. Nasıl hareket eden? Şöyle. Hızlandırmayı üç numaraya basıyorum. Saçları dalgalı dalgalı oluyormuşçasına bir hareket, kompozisyon yükledim ben. Çok da farklı bir hareket yapamayız. Kalkıp da yüzünü sağdan sola çevirecek değil bu bayan. Yani buna nasıl bu oyunun imkanlarıyla bir şekil verebiliriz hareket tarzında? Anca bu şekilde aklıma geldi. Ben de bunu değerlendirdim. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta bir bayan Yolda yürüdüğü zaman saçları dalgalı dalgalı olur. İşte rüzgarın, meltemin esmesiyle saçlar hafiften uçuşur. Burada da aynı ambiyansı oluşturmaya çalıştım kendi hayal dünyamda. Sizler de umarım benim hayal dünyamı desteklemiş olursunuz. Gerçekten de saçları dalgalı dalgalı bir kompozisyon var. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim. Hani bir şey yaptığın zaman arkası geliyor hakikaten. Bir şey yaptığın zaman arkası geliyor. Umarım sizler de bu tarz benzer şeyleri yaparsınız. Bundan sonra ilerleyen zamanda artık çok fazla resimlerle uğraşmayacağım. Biraz daha şehri geliştirmekle uğraşacağım. Ona biraz odaklanacağım. İlerleyen zamanda şöyle bir düşüncem var. Ya bunu yap, bunu yaptıysam kesin onu da yaparım yani. Onu da yaparım. He, şöyle olur. İki gün uğraştırır, üç gün uğraştırır. Sıkıntı yok. Elimizden geldiğince yavaş yavaş vakit ayırdıkça bir şeyleri parça parça ekleriz. En son tamamlarız. Siz değerli arkadaşlarımızın önüne servis yaparız. Buyurun arkadaşlar. İşte karşınızda şeklimiz, posterimiz bu. Sizlerin beğenisini, yorumlarını, düşüncelerini bu şekilde değerlendiririz. Şimdi ilerleyen zamanda yapmak istediğim şey şu. Şehri biraz daha geliştirmek, gerek bu harita içerisinde gerek e, ne, neydi o köyün ismi? Hemen şöyle bir bakıyorum. Yeni oyun. Dağ köyü. Mesela şu dağ köyü aslında bizim bir sonraki yapacağımız e, postere göre daha uyumlu. Burada biraz daha gelişip oraya bir e, şey yapabiliriz. Eşyalarımızı, pılımızı, pırtımızı toplarız, taşınırız oraya. Şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Şehri oluşturduk. E, yer evleri, iki katlı, üç katlı binalar. Onun yanında biraz daha yüksek binalar. Onun da arkasında sırtını dağa verecek. Tabii biz dağa baktığımız zaman dağda ağaç görmeyeceğiz. Tabii ağaç göreceğiz. O mutlak olması gereken bir şey. Ama sadece dağın bir tepelik olduğunu görmeyeceğiz. Dağda ejderha yapacağım. Böyle uzanmış böyle bu şekilde. Kafasını bize doğru böyle dönmüş. Ya da biraz daha böyle meyil vermiş şekilde artık oyunun bana sunmuş olduğu e, imkanlar dahilinde. E, suratı bize bakacak şekilde bir ejderha yapmayı düşünüyorum. Büyük devasa bir şey olsun istiyorum. Dağdan böyle aşağı doğru böyle meyil yukarı doğru böyle artık nasıl yılanlar, ejderhalar bu şekilde böyle <laughs> dönerler. O şekilde kafasında böyle zoom diye çıkartır. İşte o şekilde bir meyil vererek ejderha da yapacağım. Yapabileceğime inanıyorum. Bunlara inandım, yaptım, başardım. Umarım onu da başarırım. Tabii o tabii şehir geliştikten sonra ilerleyen zamanlarda artık yavaş yavaş oyuna tekrardan kendimizi verelim. Biraz daha şehri geliştirmeye odaklanalım. Nelerimiz eksik, neler yakında olmalı, neler uzakta olmalı. Onlarla alakalı çalışmalarımızı sürdürelim.
Şimdi ben bu e, yüksek binaları bundan önceki videoda ben bahsetmiştim. İşte böyle çok sık sık olduğundan dolayı mıdır nedir? Benim gözüme çok böyle şey geldi. E, bozuk geldi. Zaten gözlerim bozuk habire ben göz kırpıyorum. Ben bunu fark etmişsinizdir. Bir videoda beş dakika on dakika ise elli bin defa göz kırpıyorum. Bu tikten dolayı. Çok fazla ışığa maruz kalmaktan tikten dolayı. Gerekli ilaçlarımı, damlacıklarımı kullanıyorum. Umarım ilerleyen zamanda tık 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 yapmayız. Şimdi arkadaşlar bu e, yüksek binaları ben sevmedim. Bilmiyorum, ben sevmedim, hoşuma gitmedi. Bunlardan böyle seyrek, farklı bir yerlerde, farklı bir kompozisyon dalı içerisinde oluşturabiliriz. Ben böyle şehir içinde komple yüksek sevmedim. Hoşuma gitmedi benim. Belki de sizlerin e, bakış açısı farklıdır. Benim bakış açım bu şekilde. Ben böyle sık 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 beğenmedim. E, bir böyle yukarıdan baktığım zaman çok böyle göze bo- bozuk geliyor. Bir de şöyle şehre indiğim zaman bak yani sadece bina görüyorum. Tamam, bu bir şehir oyunu. Evet ama ben sadece bir bina görüyorum. Ben böyle ağaçlardan oluşan, bahçelerden oluşan böyle etkinlik alanları, piknik alanları, doğayla bütünleşmiş bir şey istiyorum. Böyle her tarafı taştan, heh, çok güzel bir yer değindim. Böyle her tarafı taştan olan bir yer istemiyorum. Bu beni sıkıyor, bu beni bayıyor. Ben böyle biraz daha e, geniş böyle arazi içerisinde insanların baktığı zaman yeşilliği görebileceği alanlarda bir e, konuşlanma istiyorum, bir şehir istiyorum. Bakalım, umarım onu başarırım. E tabi bu oyunda ben şimdi yeniyim. Bunu ben başta da söyledim. Bu video içerisinde de yine söyleme gereği oluştu. Ben bu video e, bu videoda, bundan önceki videolarda, gelecek videolarda oyunu öğrenme amaçlı oynuyorum. Yani ben bu oyunun ustası değilim. Zaten oy, bilenler direkt anlamışlardır. Tamam, bu adam çırak. Bu adamı sabah sekiz akşam on iki çalıştırın. Aylık aylık yok. Haftalık beş lira. Bu adamı çalıştırın. Yani o şekilde e, bu yolu ben bu şekilde yaptım. Bundan önceki videoda ben fazla bahsedemedim heyecandan dolayı. Yani bu heyecanımı sizlere yansıtmak istedim. Umarım yansıtmışımdır. Ben burada fazla bir şeye değinemedim. Şimdi ben burada hastaneyi bu şekilde yaptım. Fakat bu hastanenin kapasitesi az geliyor. Yani bu şehri kaldırmıyor. Şunu düşündüm. Buradan şu yola çıktım. Ee, farklı yerlerde belli bir metrekare içerisinde yine bir hastane yapmak gerekiyor. Tabii ki şöyle şundan şuna dayanaraktan gelirimizi eksiye düşürmemek şartıyla belli kısımlarda metrekare babında hastaneleri, karakolları, itfaiyeleri, mezarlık, mezarlık oluşturulmalı. Çünkü niye? Bakın buraya mezarlık uğramıyor. Neden? Abi niye uğramıyorsun buraya? Dolu musun? Hayır, boş. Bunun belli bir şeyi var. Ee, nerede o usta?
Artı üç nokta üç yüz metre içindeki iyi yaşam. Yani bu kadar alanı destekliyor. Ama şurayı, e, şurayı mesela etkilemiyor. Bak burayı etkilemiyor. Burada gayet iyi bir çalışma var. Ama burayı etkiliyor. Neden etkiliyor? Burayı anlamadım. Herhalde burası büyük, biraz daha büyük, karmaşık olduğundan dolayı galiba. Bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlarda belli etsinler. Ben de ona göre yanlışı doğruyu ayırt edebileyim. Bak bu arada poster çok güzel sallanıyor. Güzel oldu ya. Güzel güzel. Güzel oldu. Güzel. Gerçekten güzel. Ee, şimdi bu posterin etrafına şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan mesela bir yol çekeriz. Buradan bir yol çekeriz. Benim mouse gözüküyor mu? Benim mouse gözükmüyormuş. Ee, buradan mesela bir yol çekeriz. Buradan bir yol çekeriz. Bunun etrafına binalar yaparız. Ortaya komple bunu alırız. Etrafına farklı farklı ben deneme sürüşleri yaparak işte ağaçlardır, çalılardır, çiçeklerdir. Onları eklerim. Bu arada bunu merak edenler varsa, heh, mouse gözüküyor. Bunu merak edenler varsa bu toka. Bunun üzerine biraz daha böyle bir şeyler düşündüm ama bulamadım. Bunu da sizlere bırakıyorum. Eğer yorumlarda yazarsanız, belirtirseniz buraya nasıl bir toka şekli verebiliriz? Çiçeklerden, ağaçlardan, çalılardan, iç, e, böceklerden, sineklerden, pardon sinek değil. Böceklerden, kelebeklerden nasıl bir şekil verebiliriz? Onu ben size bırakayım dedim. Bu şekilde size bıraktım. Oraya bir şeyleri <clears throat> artık ayarlarız hep birlikte. Yok eğer sizler yorumlarda yazmazsanız, çünkü ben Hayday'ın dışına çıktığım için Hayday e, takipçilerim bu, bu tarz oyunları sevmiyorlar. O yüzden bunları izlemiyorlar. Yeni yeni e, kanal evet altı bin küsur ama kanal şu an altı bin küsur olarak ben görmüyorum. <coughs> Ne kadar izlendiyse, ne kadar bizi takip eden varsa o kadar görüyorum. Bazı YouTuber'lar var üç milyon takipçisi var ama gel gelelim videoları bin kişi, iki bin kişi izliyor. Yani üç milyon olması sadece bir görüntü. Ben de oradan bir şeyler ayarlarım, yazarım oraya bir rakam, önemli değil. Önemli olan e, beni kimler severek takip ediyor. Ben o oyunları oynarken kimler beni izlemekten e, memnun kalıyor, hoşuna gidiyor, zevk alıyor. Bu tür insanlar sayıları ne kadarsa takipçilerimiz o kadar. Onun dışındakiler de umarım zamanla onların da hoşuna giden oyunlar varsa onları bize yazarlar. Biz de o oyunlarda onlarla birlikte buluşuruz. Aramızdaki arkadaşlık, muhabbet, e, ortak nokta oyunla alakalı bağımızı kuvvetlendirmiş oluruz. Bu şekilde bizi e, yarım yamalak sevenler de varsa ta- tam sevmiş olur. Sevmeye çalışıyorum ama tam sevemiyorum gibi olanlar varsa onları da bu şekilde sev-, e, elimizden geldiğince imkanlarla samimi bir şekilde sevdirmeye çalışırız inşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben, e, bunu bu şekilde sizlere aktarmak istedim bu video içerisinde.
Şimdi ben burada e, okulu bu şekilde e, dizayn ettim. Tabii bu şehir e, okulu yetmiyor. Yani e, mesela kapasite dolmuş. İşte bak dediğim gibi yani belli bir metrekarelere tekrardan bir okul yapmak gerekiyor. O yüzden e, burası mesela bir mahalle ise, burası bir mahalle ise buranın nüfusu kaç abi? Bilmem şu kadar. Ona göre bir okul oraya eğer e, eklersek, alan da parselleyip e, böyle bu şekilde alan parselleyip ona da bir yer verirsek o zaman dengeyi kurmuş oluruz. Aa, orman yanıyor. İtfaiyeler bakalım çalışıyorum. O kadar itfaiye ektim. Neyse yansın ya, bir şey olmaz. Yananı Allah görür. <clears throat> İtfaiyeler çalışsın biraz. Zaten itfaiyelerden helikopterimiz de var. Ulan bu çoğalıyor mu azalıyor mu? Çoğalıyor. Tek tükeniyor. Hepsi yanmıyor komple. Zaten nereye kadar yanacak ki? Ya dur ya, bana dert oldu ya, dur. Bana dert oldu ya. Bak mesela otobüs duraklarında bu e, emojiye, simgeye bastığımız zaman direkt hmm, emojiye, simgeye bastığımız zaman direkt e, kalkıyor ama bunda ateşlere basınca kalkmıyor. E, bu bu özellik de gelse iyi olurdu. Çünkü bu bu tarz alanlar, yani dar alanlar, o yüzden yanlış şeyleri de kaldırma durumlarımız söz konusu. Bir şey söyleyeyim mi? Çok basit bir şey söyleyeceğim. En hızlı ağaç kaldırma taktiği abi. Niye kalkmıyor? Ben niye kalkmıyor onlar? Ha, onlar kalkmıyor. Yanıyor diye kalkmıyor. Oyun bunu fixlemiş. Oyun bunu fixlemiş. Neyse biz şu şehirden uzaklaştıralım da. Hiç olmazsa şehir yanmasın. Tilki, kurnazlığa kaçma. Oyun onu fixlemiş. Yani çok fazla alan yanmasın hiç olmazsa da ağaçtır, yazıktır, günahtır yani. Oyun da olsa ağaçtır bu. Orman yangınlarını yani Allah zalimlerin belini kırsın ki yakıyorlar. Ülkede orman kalmadı. Oyun da olsa ağaca olan saygımızı gösterelim.
Diğerlerini kaldırmıyor. Kaldır işte abi. Tamam, onları kaldırmıyorsun, onları kaldır. Bunun yapay zekası çok şey ya, sıkıntı ya. Mavileri görüyor ama kaldırmıyor. Tekrardan güzel bir ağ çekeriz. Ya bu tarz yerlere işte itfaiyelerin e, şeyi, kulesi var. O kuleleri koyarsak itfaiyeler yangına karşı biraz daha erken önlem almış olur. Bu videoda konumuz ormanı söndürmek oldu. Orman hayattır. Allah muhafaza, bir orman yanıyor, o kadar canlı ölüyor. Allah zalimlere fırsat vermesin. Tamam, o da gitti. Evet. O da gitti. Orman hayattır. Tekrardan ağaçlarımızı ekelim şöyle seyrek seyrek. Ee, çöplük kokusu şehre gitmesin diye ben bunları ektim. Belki böyle bir etkisi vardır ya da yoktur, bilmiyorum. Ben bunları bu şekilde buraya ektim şimdilik. Zaten direkt evlerin aşağısında. Ee, tamam, bu şekilde ben nereye söylüyordum? Heh, okulu mesela. Okul işte, okulu da aynı şekilde hastane gibi belli bir metrekare içerisinde yapmamız gerekiyor. Onun dışında e, <clears throat> hastanemiz burada. E, şehir polis karakolu. Mesela şehir polis karakolunun ben etrafına şey koydum. Otopark koydum. Bu şekilde araçlar da gelip buraya park ediyorlar. Durak sistemim çok güzel çalışıyor. Durak sistemim çok güzel çalışıyor. Ee, otobüs hattını biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. Ee, ben şimdi bu posteri yaptım ya, bu posterin olmuş olduğu alanda tren yolu vardı. O tren yolunu ben kaldırdım. Ona farklı bir böyle bir şekil şukul verip o, o, o yani tekrardan o e, rayı e, yerine sabitleyip bir tren istasyonu da ilerleyen zamanlarda oluşturabilmemiz için önemli. O da şimdilik aklımızda bulunsun. Ee, ben buraya bu burayı komple böyle yaptım burada. Hani bu şekilde etrafını komple geziyorlar. Gelirim de gayet iyi, güzel. Ama organizeye vermedim otobüs hattı. Şimdi hazırsanız bu video içinde organizeye bir hat verelim.
Şimdi, şimdi buradan durağımızı seçelim. Ee, abi otobüs hattımız, bir saniye dur, durağı seçmeden önce. Bu direkt buradan geliyor. Ee, bu direkt buradan geliyor. Şimdi otobüs hattının bir tanesini, durağın bir tanesini buraya bırakalım. Daha sonra bir tanesini buraya bırakalım. Ee, bir tanesini buraya bırakalım. Bir tanesi burada kalsın. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Ee, otobüs hattı bayağı bir dolaşacak. Çünkü yani buradan da eleman çekecek. Şöyle bir kenarlardan otobüs hattı gitsin. Ee, Manisa'da mesela bir numara e, kenarlardan giderdi. O yüzden e, yolu biraz daha uzundu. Ama iki numara direkt mahalle aralarından da e, caddelerden de e, sıyrılıp direkt sanayiye doğru giderdi Manisa'da. E, bir tane buraya koyalım. Tamam. E, burada zaten bir tane var. Şimdi buradan direkt sanayiye doğru gidiyoruz. Önce mesela diyelim ki kişi burada işte e, şehrin çöplüğünde çalışıyor diyelim. Buraya gelir. Bir tane de buraya koyalım. E, şimdi bilirsiniz sanayide organizede köpek çok olur. Hatta benim mesela köpekle alakalı da bir anım da var. E, onu da mesela videonun sonlarına doğru ben size anlatırım. Şu an anlatmayayım. Belki dinlemek isteyenler olur, dinlemek istemeyenler olmaz. Olur. E, o şekilde ben sizlere onu videonun sonunda anlatırım. Hepinizin mutlaka, yani çoğunuzun mutlaka vardır. Sanayi ortamında köpeğin saldırması. Şimdi abi geldik buraya. Bir tane buraya bırakıyorum. Bir tane buraya bırakıyorum. Şimdi bununla bunun arasındaki mesafeyi uzattım. Hani köpek yine saldırsın, saldırmasın değil. Saldırsın ki hastaneye gitsin. Hastanede e, tedavi olsun, ücret versin. Oradan da biz vergi alalım. O şekilde o şekilde durakları uzatıyorum biraz da. Köpek saldırısı olsun abi. Çünkü gerçek hayatta var. Oyunda da olmak zorunda. Oyunda da olsun yani. İki blok arası mesela boşluk bıraktım. Köpek saldırısı biraz daha yoğun olsun.
Şimdi artık buradan eve doğru gider. Duraklar karşı karşıya olsun. Oo! Hortum çıktı. Hortum ah, azaldı. Bakalım bu otobüs hattının geliri nasıl olacak? <clears throat> Tamam. Ee, buraya koymaya gerek yok. Şimdi hattımızı belirleyelim. Abi sen şimdi buradan böyle dön gel. Ee, dön gel abi. Buradan buraya gel. Ee, buradan buraya gel. Heh, buradan da buraya gel abi. Burada e, bura ne? Sosyal yardımlaşma mıydı? Neydi bu? Mezarlık. Mezarlığa doğru gel. Tamam. Oradan gir. Sıkıntı yok. Oradan gir. Otobüs hattında gerçekten çok güzel yani verim alabiliyoruz. Eğer e, sağlam bir otobüs hattı oluşturursak çok güzel verim alabiliyoruz. Sabit bir fiyat değil ama fiyatlar bir anda yükseliyor. Tamam. Bunu da buraya ekleyelim bu şekilde.
Şu organizenin iç kısmında nasıl e, gidiş geliş olacak onu merak ediyorum. Umarım bize sıkıntıya uğratmaz. Şimdi abi sen oradan geliyorsun. Çok güzel. E, belli bir mesafeden sonra geri dönüyor. Keşke direkt dön, e, biraz daha buraya verseydim durağı. Biraz daha buraya verseydim durağı. E, o dön oradan direkt böyle U şeklinde tekrardan geri dönmezdi. Aa çok güzel, böyle oluyor mu? Aa fabrika yanıyor. Çok güzel. Bak buradan mesela e, geri dönüyor. Buradan tekrardan böyle gidiyor. Oradan oraya gidiyor. Çok güzel. Çok güzel. Evet geldik. Tatam. Tamam. Otobüs hattımızı organizeye verdik. Organizeye çok güzel ya. Otobüs hattını organizeye verdik. Tamam, bu şekilde organize içinde böyle gidip geliyor. Hayırlı olsun bu arada. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle postere bakarak şekilde olsun da. Ee, şimdi ben bir gün e, fabrikada bir arkadaşın yanına uğrayacaktım. Bende de araç yoktu o gün. Ee, otobüsle gittim. Tabii otobüs belli bir yere kadar gidiyor. Aynen burada yapmış olduğum gibi. Yani seni komple istediğin yere e, götürmüyor. Durak haricinde indir bindir yapmıyor. Bazıları müstesna. Mesela bazıları yapıyor. Seni bir, bir yere kadar ya usta işte rica ettiğin zaman seni belli bir mesafeye kadar götürüyor. Fakat kendi güzergahı içerisinde kalkıp da farklı bir sokağa girmiyor. Baktım ileride köpekler var. Biri orada yatıyor, biri orada havlıyor. İki, iki kişi, üç kişi böyle e, parça parça. Fabrikanın tam çıkış esnasına denk geldim. Dedim ben bu insanların yanına gideyim. Millet fabrikadan çıkmış, servise binecek, eve gidecek. Hani ben de fabrikadan çıkmış, işten çıkmışım, eve gideceğim gibi aralarına karışayım. Oradan direkt kenardan kenardan sıyrılırım. Direkt o, o, yani o bölgeyi geçerim. Arkadaş ben tam gittim. iki üç adım attım böyle. E, fabrikaların tam böyle yan tarafında e, fabrika çalışanı kendi aracını park etmiş. Onun ön tarafına böyle doğru bir üç beş adım attım.
Bir gittim. Köpekler hurra hav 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 üzerime bir geldiler. Etraf Allah'tan hepsi hepsi küçük. Hani çok fazla büyük değil. Bir iki tane büyük vardı. Diğerleri yavru yavru. Ben herhalde onun yavruları hepsi birden saldırdılar. Yere aldım, taş atar gibi etrafımı böyle sardılar. Yuvarlak çizdiler. Ona böyle böyle elimle yapıyorum. Yani yerden bir şey alıyormuş gibi yapıyorum. Ulan hadi ben orada mücadele veriyorum. Ey fabrikadan çıkan insanlar, neden yardıma gelmiyorsunuz? O gün gerçekten öyle bir kızdım ki aldım böyle taşı, tam böyle köpeğe fırlatacağım. Uç böyle. O küçük kaçtı. Ondan sonra arkasından diğerleri kaçtı. Aldım taşı fırlatacağım. Başka bak taş da kalmadı. Ayakkabımı çıkarmaya çalıştım. Ya, yapacak bir şey yok yani. Yani o an her tü- o, o an herhangi bir şeyi silah olarak kullanmak istiyorum. Aldım bu sefer ayakkabımı çıkaracağım. Tabii köpekler kaçtı en son. Oradan bir iki kişi geldi. Ondan sonra e, oradan bir taksi geldi. Kardeşim de sen de nereye gideceksin dedi. Ya dedim bir arkadaşın yanına uğrayacaktım. Uğramaz olaydım dedim. Biliyorum dedim böyle bu tarz olaylar oluyor. Hadi dedim hani bir şey bir şekilde giderim. Sağ olsun var olsun e, taksiye bindik. Gır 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 gır. Gittik, beni bıraktı gideceğim yere. Ondan sonra o günden bugüne bir daha yaya olarak fabrikaya, sanayiye gitmedim. Ha, küçük sanayiye çok gittim. Küçük sanayidekiler biliyorum. Çünkü ben orada beş yıl çalıştım. E, gideceğim alandaki e, sokakları da iyi bildiğim için herhangi bir köpek saldırı durumu söz konusu olmuyor. Çok nadir olursa olur ama organize fabrika oluyor abi. Organize de oluyor. Bisikletle e, bir ara başıma geldi. Neyse bunları çok fazla anlatarak videoyu uzatmayayım. İlerleyen zamanlarda sizlerle de bu şekilde sohbet esnasında anlatmış olurum. Çok da elzem bir şey değil yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzun içeriği bu kadar. Videonun beğenme butonuna basıp destek olursanız sevinirim. Emeğe saygı mahiyetinde like atmanızı heyecanla bekliyorum. Bir sonraki farklı içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.